Günümüzde uzun süre ayakta kalan ve uzun süre yürümek zorunda kalan bireylerde özellikle ayak damarlarındaki sinir sisteminin zarar görmesi sonucu ayaklarda geçici olmakla beraber sürekli kalan karıncalanma veya yanma hissi oluşabilir. Ancak genellikle karıncalanma ve yanma hissi geçicidir. Sürekli olsa bile arada bir yanma hissedilir ve yaklaşık on beş yirmi saniye sürebilir. Daha sonrasında da kısa bir uyuşukluk sonucu geçmektedir. Ancak her hastalık belirtisi farklı olmakla beraber her birey aynı hastalığı farklı bir şekilde yaşayabilir. Ayaklarda yanma, sinir sisteminin herhangi bir nedenden dolayı belirti olarak karşımıza çıkar. Çünkü tek başına bir hastalık değildir. Ayakta yanma, karıncalanma ve iğneleme ağrısı kısa süreli de olsa inanılmaz bir etkisi vardır. Bu ayakta yanma hissinin bir an önce tedavi edilmesi gerekmektedir. Çünkü devamlı olarak sürebilir, kendiliğinden de geçebilir. Ancak belli bir süre sonra hala devam ediyorsa mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Ayakta uyuşukluğun nedeninin öğrenilmesi ve bu uyuşukluğun geçmesini sağlayabilmek için öncelikle bu uyuşukluğa neden olan hastalığı bulmamız şarttır. Çünkü öncelikle hastalığın tedavi edilmesi gerekmektedir. Ayakta uyuşukluğun nedenleri. Ayakta uyuşukluğun nedenlerini sayacak olursak altı ana başlıkta bu durumu inceleyebiliriz. bir. Morton nöroması. Ayağınızda bulunan sinirlerin herhangi birinin dokusunun kalınlaşması sonucu sinire etki etmesi olayıdır. Nedenleri çok fazla miktarda ayakta kalma, sürekli ve fazla spor, egzersiz yapma, dar veya çok geniş ayakkabı giyme, ayaklarda ve parmaklarda çok uzun süre ağrı ve uyuşukluk olması bu durumun nedenleridir. Tedavi yolları. Spor veya egzersiz sonrasında ayağa buz tutma, uygun ayakkabı kullanma, dinlenme en önemli faktördür. iki. Diyabetik nöropati. Diyabet yani şeker hastalığının sinir damarlarına etki verecek derecede yoğunlaşıp ilerlemesi sonucu periferal nöropatiye neden olan çok ciddi bir hastalıktır. Nedenleri: kan damarlarının sürekli olarak yoğun bir şekilde kan şekeri alması sonucu oksijen ve besin alan kan damarlarının yeteri kadar çalışmaması sonucu oluşur. Tedavi yöntemi: Öncelikle ilaçlarla kan şekerinin dengelenmesi gerekmektedir. Sigara ve alkol kullanılıyorsa sigaranın ve alkolün bırakılması, egzersiz ve sporu bırakmak ve en önemlisi kilo kontrolü ayak yanmasına iyi gelecektir. üç. Periferik nöropati. Vücudumuzun omurga bölümünden ayaklara kadar olan kısımdaki sinir damarlarının herhangi birinin hasar görmesi sonucu oluşmaktadır. Ayak yanması hastalığında en yaygın olanıdır ve hemen hemen en fazla görülen ayak yanması türüdür. Ayaklarda genellikle uyuşukluk, yanma, iğnelenme yaşanır. Özellikle spor yapıyorsanız ciddi anlamda fark edebileceğiniz koordinasyon bozukluğu görülür. Her iki ayakta da aynı olay yaşanır ve geçme süresi her iki ayak için de aynıdır. Nedenler: şeker hastalığı, herhangi bir nedenden dolayı incinme veya kullanılan ilaçların da etkisi bulunmaktadır. Bu hastalığı yaşayan hastaların yarısından azının nedeni bilinmemektedir. Tedavi yöntemi. Bu hastalık aşamasının tedavi yöntemi bireyden bireye ve hastalık nedenine göre farklılık göstermektedir. Bu yüzden doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Doktorunuz gerekli tetkikleri uyguladıktan sonra nedeni bulduğu andan itibaren tedavi planı çizer ve ona göre tedavi edilirsiniz.